Pratik mısır ayıklama aparatı. Bu aparat sayesinde mısırlarınızı artık tane tane daha rahat ayıklayabilirsiniz. Oldukça kolay bir kullanımı var. Ayıkladığınız mısırlar bu özel haznede toplanıyor. Bu arkadaki delikten dışarı boşaltabiliyorsunuz. Dilerseniz açıp dışarı da aktarabilirsiniz tamamen. İki parçadan oluşuyor zaten. Kolaylıkla makinede temizlenebilir. Kullanım için yapmanız gereken mısırın bu bıçakların üzerine denk gelecek şekilde tutulması ve mısırın bir ucundan diğer ucuna kadar sürüklemeniz. Bu bıçaklar mısırları tek tek kopartıp bu haznenin içerisinde topluyor. Ve sonrasında bu arkadan hazneyi boşaltabiliyorsunuz. Temizliği de oldukça kolay bir ürün. Bu mısır ayıklayıcıyı tahtakale.com'dan temin